Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli ama bir o kadar da korkunç ve ürkütücü bir video, bir video ile karşınızdayız.
Korkudan konuşamıyor arkadaşlar.
Bugün gece yapılmaması gereken şeyleri yapacağız.
Saat bir buçuk gözüküyor mu bilmiyorum ama saat gecenin bir buçuğu. Evdeki herkes uyuyor. Ciro bile.
Ama sadece ikimiz uyanırız.
Bugün yapacağımız şeyleri sırasıyla anlatıyorum. bir. Aynaya on dakika bakacağız. Aynaya on dakika baktığınızda yüzünüz değişiyormuş ve değişik şeyler, değişik varlıklar görebiliyormuşsunuz.
Halüsinasyonlar görüyormuş arkadaşlar.
iki. Bir numara varmış, onu arayınca değişik şeyler oluyormuş. Orasını izlersiniz artık. üç. Sitenin bahçesine inip, sitenin bahçesi kapkaranlık, İkimiz ineceğiz ve soğuk. Sitenin bahçesine inip dedektörle ruh arayacağız. Ruh dedektörümüz var. dört. Charlie Charlie oyununu oynayacağız. Ve beş. İki tane şıkkımız var. Ya tırnak keseceğiz ya da ruh çağıracağız. Videoda bir karede bile bir şey görürseniz sitenin dışarısında ya da arkamızdan bir şey geçerse saniyesini yazın arkadaşlar.
Evet.
Ve bu videonun bitişi de var.
Evet.
Bu video bittikten sonra uyuma yeri de var. Bir kapanışı yaptıktan sonra belki bir şeyler olabilir çünkü uğraşıyoruz şu an.
Ve arkadaşlar bugün aynayla alakalı bir film izledim. Korkunç bir film. Babamlar izletmişti.
Ve o bu değil. Ben iki saattir YouTube'a girmeye çalışıyorum televizyondan. Kuzey de şahit. YouTube'a televizyon girmiyor.
Videoya girmiyor direkt.
Videoya girmiyor, direkt atıyor. Ama başka şeylere giriyor.
Evet.
Ben bunu göze alırım, korkmam.
Ben korkarım.
Arkadaşlar hiç yalan malan olmayacak. Her şeyi yalın şekilde göreceksiniz.
O zaman videomuza başlayalım.
Yalın.
Başlamayalım.
Daha aynı kayıtta değilken yemin ederim ses geldi.
Bir kadın bağırma sesi geldi.
Şaka yapıyorsam yemin ederim. Dur biraz daha bekle. Kayıt kapandığında. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Şimdi tuvaletin kapısını kapatıyorum. Kuzey de burada. Normalde boy aynası vardı zaten biliyorsun. Boydan boya ayna var. Dedik tuvalette daha riskli olur. Kronometreyi de açıyorum on dakika. Siz de göreceksiniz burada.
Ben bakamayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey görseniz yazın.
Ya lavaboda durmak bile benim için çok korkutucu.
Başlatıyorum. Abartma ya. Neyse başlıyorum. Ben Ali. Başladık. Kuzey gözünü kapat. Oğlum güldür dur. Arkadaşlar bir şey olursa size söyleyeceğim. Sesi duydun mu? Bir şey daha diyeceğim. Bugün de Kuzey Gül korku filmi izledi.
Evet işte onu dedim ya ben de aynı.
Tam konuştum öyle.
Dedim daha ben.
Oğlum dur. Videonun bitsin bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, on dakika durdum.
Ben bile içeride bunaldım, bir değişik oldum.
Eksileri söyleyeyim. Bir üç, üç kere bir şey oldu harbi, ciddiyim. Üç kere bir şey oldu. Hani korku filmlerinde böyle her yer siyahlaşır, sadece yüzün gözükür ya. Böyle oldu harbi bak. İki şey daha oldu, aynaya baka baka unuttum. Hatta oha dediğim yerler falan oldu, orada oldu. Böyle sanki karşıdaki başka biri gibi oldu yani. Sanki ben bakmıyormuşum gibi, böyle diyeyim. Şimdi numarayı arıyoruz, sıra Kuzey'de.
Evet, ben konuşacağım.
Arkadaşlar numaramız iki yüz yetmiş üç yüz bir elli yedi doksan yedi.
Ver.
Gözüküyorsa bilmiyorum. Çalıyor, vallahi çalıyor.
Ver.
Oğlum yanlışla bir adam aramıyor. Arkadaşlar o numara çaldı açılmadı. Şimdi artı bir dört yüz yedi yedi yüz otuz dört sıfır iki yüz elli dört. Al bakalım.
Ben korkuyorum ya.
Numarayı arama izniniz yok.
Ne?
O zaman Charlie Charlie oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar size uzaktan ortamı göstereyim mi?
Bayağı bu arada korkunç.
Şöyle.
Şimdi gel yakından göstereyim. İlk önce dört tane kare çiziyoruz. Dikdörtgen yani. Dikdörtgen kare.
Yes ne ya? Evet hayır yapacaksın ya.
Buraya... Hayır, yes. Buraya da yes yazıyoruz. Buraya no.
Lan gelse onu yes no'yu anlamaz, yazıya bak.
Buraya da no. Şimdi bizim şurasına şöylemesine bir dikdörtgen kaleme ve şöylemesine de bir yuvarlak kaleme ihtiyacımız var.
Var ya işte, ne ihtiyacım var.
İşte yapmak için.
Tamam.
Böyle duruyor.
Şimdi sorular soracağız.
Charlie Charlie, yanımıza gelebilir misin?
Hareket edecek mi? Charlie Charlie. Burada olduğunu biliyorum canım benim. Eğer buradaysan ses de ver, kalemi de döndür.
Sadece yes ve no kardeşim. Yes ve no. Evet veya hayır.
Evet diyecek şimdi. Ne diyecek?
Arkadaşlar Charlie Charlie'nin hikayesi as...
No'da durdu. Üflesem ses çıkardı.
Evet.
No'da durdu. Vallahi billahi no'da durdu.
Tam Charlie Charlie'nin Tam Charlie Charlie'nin hikayesini anlatacaktım, gitti.
Üflesem ses çıkardı. Üflesem ses çıkardı. Bak gel. No'da durdu. Üflesem ses çıkardı. Bak ses çıkardı diyorum sana.
Bir de kusursuz döndü.
Kusursuz ortalama döndü. Bak üfleyeyim.
Al.
Bak.
Düşüyor.
Bak dur, buradayken üfleyeyim arkadaşlar inanmayanlar için. Mumlar söndü. Öbür muma bakın.
Hem de iki mumla.
Öbür muma bakın.
Yakalamış mumları dur da.
Bakın. Şimdi izleyin. Direkt düşüyor.
Bak gidiyor.
Bak bir daha yapayım. Hadi. Bir tane tesadüf. Direkt düşer üflersem.
Ben o sırada konuşuyordum, onu yapamam. O zaman abime yaptırıyoruz.
Bakın.
Direkt düşüyor.
Düşüyor. Düşüyor arkadaşlar. Tam iyi sorduk soruyu.
Evet.
Burada değilmiş. Niye no? Burada değilse nasıl no yapıyor?
Nasıl döndürdü?
Direkt dışarı.
Direkt.
Direkt.
Ayakkabı?
Terlikle. Ne yaptın?
Acilen bez lazım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çekil.
Bir bakayım. Yere yapışmış arkadaşlar, çıkartamıyorum.
Talihsizlikle bebeğim.
Lan bunlar ne? Oğlum. İzlere bak. İzlere bak.
Hı? Evet, turşuymuş.
Turşudan korkuyor. Oha.
O ne lan?
Oğlum zifiri karanlık.
Göz gözü görmüyor. Hep pus. Takip gebertmese pus. Wow, çok güzel.
Arkadaşlar zifiri karanlık.
Sadece bir mum var ben.
Bir şey görürseniz yorumlara yazın. Aa söndü.
Yapacak bir şey yok.
Tamam koy mumu, çıkarken alırız.
Şuraya koy.
Bak arabalar geçiyor, bir şey yok, gel gölgeme bakın.
Aynen, arabalar bile geçiyor.
Bir tam şeye gidelim. Flaşı açayım mı?
Aç aç.
Flaşı açtım arkadaşlar.
Şuraya bak. Duvara bak.
Düşünsene bir gidiyoruz, mum yok.
Duvara bak. Kaç vallahi herkes evi terk eder.
Herkes ev terk ediyor. Zifiri karanlık.
Oğlum çok korkunç.
Ve arkadaşımla biz gece iki buçukta otururken burada bir şey yaşamıştık.
Bizi üç, üç, üç lira otururken yaşadık aynısını.
Ses geldi bir yerden de neyse.
Yolcu bakın. Tamam. Gel arkamdan gel. Işıksız ortamda bakmıyor. Hayalet mi?
Aa!
Ah!
Nere?
Capture, capture.
Aa!
Geliyor, geliyor, geliyor.
Karşın karşın karşın. Karşın.
Geliyor.
Arkadaşlar üşüdüğümüz için lobiye oturacağız biraz.
Evet. Oh.
Ondan sonra bir daha çıkacağız, ısınmamız lazım. Mum dursun burada.
Bayağı mutluyum zaten.
Çabuk çabuk çabuk. Şuraya oturak, burası sıcak.
Hayır, şuraya sıcak ya.
Biraz ısınak.
Dur bekle, ben bir ısınma moduma geçeyim bak, iyi izle ısınma modumu. Arkadaşlar bunu dışarıda yapın.
Arkadaşlar ortamı anlamanız için böyle göstereyim. Kuzey burada şu an. Kuzey kutu olmuş arkadaşlar.
Çok soğuk arkadaşlar içerisi.
Kuzey harbi kutu olmuş. Neredesin lan sen? <laughs> Şöyle bir şey gördün işte. Arkadaşlar bunu çekmem lazım Kuzey. Yemin ederim ben oyunu ayarlarken ışık açıldı şuranın.
Orası sensörlü ışık. Birini gördüğünde açılır.
Ruhlar dışarıda, onları bulmaya hazır mısın?
Evet.
Bu gerçek sinyalleri belirliyor. Şu an az derecede.
Bakalım.
Onlar görüyor az derecede. Şu an az. Şu an az. Bakalım arkaya gittiğimizde çoğalırsa.
Bayağı kötü olur. Tabii bizim için.
Biraz çoğaldı. Düştü. Burada düştü. Lan orada bir şeyim var. Allah!
Ne oluyor oğlum?
Oğlum bir şey boru kafa zannettim. Yükseliyor.
Oha.
Yükseliyor. Yükseldi. Oha! Yükseliyor şu an.
Şuraya bakın arkadaş.
Lan bunun flaşı niye açık? Parkın oraya gideceğim.
Parkın oraya mı? Tamam ben oraya hayatta gelmem.
Ya ikimiziz, gel ya.
Gelir istiyorsan garaja girelim.
Garaja en son gideriz belki.
Ha, hayat. Kelebek. Sakin ol.
Yükseldi. Köprüde yükselecek mi? Köprüde yükseldi. Yükseliyor aga, burada bak. Önde.
Salim abi.
Ne? Oha!
Salıncağa bak.
Oha!
Salıncağa bak, ikiye ayrılmış.
Kuzey kaç.
Ya o kadar güzel geldi ki. Salim abi bugün benim arkadaşımlara da söylüyor mu? Bir tane hikaye varmış. Denilene göre asansörde tek başına gece saatlerini binersen siyah e, eşarplı kadınlar senin yanına geliyormuş.
He arkadaşlar, bunun arkadaşı asansöre binmedi bu. Abinin ilk kere diyor. Gel lan. En son şimdi dört tane yaptık değil mi? En sonunda ikimiz uyumaya yakın bizim yataklara gidiyoruz, korku hikayesi anlatıyoruz, bitiriyoruz orada.
Tamam. Kaybolmuşlar galiba.
Işıklar açık değil ki. Dur ben evin düzenini biliyorum, geç.
Oğlum korkutma lan. Geç.
Ya seni korkutacaktım ya.
Beni korkutamazsın.
Şimdi üç arkadaş, Ahmet, ben, Sıraç, yaz tatilinde ikiye kadar falan oturabiliyorduk. Biz ikiye kadar otururken bir gün hani daha yeni indiğimiz lobi var ya, orada bir tane e, şey dinliyorduk. Şeyli mesela e, bir tane adamın başından geçiyor olabilir işte. Bir tane kurbağa bir şey dönüşüyor. Biz de dalga geçiyoruz. Ondan sonra gerçekten bir anda e, benim telefonumda durdu şarkı ve bir tane şarkı var. Hani I can see you from behind var ya, o açıldı bak gerçekten. Adımı hatırlamıyorum.
Tamam ben anlatıyorum şimdi.
Hayır dur, daha bitmedi.
Ya daha ne yaşamış olabilirsin film?
Daha çok daha çok olay var. Ondan sonra işte biz dışarı baktık arkadaşlar. Gerçekten dışarıda iki tane adam vardı. Sonra biz lobinin içine kaçtık. Lobinin içinde asansörün önünde gerçekten biri bizi on saniye boyunca baktı. Sonra gitti. Hatta biz...
Siz ne yaptınız on saniye boyunca? Lan bir saniyede kaçarsınız siz diyorsun.
Hayır ya, ben gördüm.
Ses duydum gibi. Neyse.
Ben gördüm. Sonra Ahmet gördü. Ahmet orada bir bekledi on saniye falan.
Arkadaşlar ben başımdan gelen bir olay anlatıyorum. Bizim en eski evde hatırlarsınız, en eski ev. Bu değil, bundan önceki değil. Bundan en önceki, yani ilk çektiğimiz videolardaki ev. Ben Kuzey'in yaşındayım. Ben salonda halamgille yatıyorum.
Ben neredeyim?
Sen yoksun herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse. Ama bu, bu o aralar korku şeyleri oluyordu. Annemle bir şey falan görmüş, neyse. Sonra arkadaşlar ben halamla yatarken,
Bir anda gece üçte dörtte kalktım.
bak size gerçekten diyorum. Hala gözümün ucunda yani aynı olay. O kapı, bir tane kapı vardı, oradan çok korkuyordum arkadaşlar, tırsıyordum.
Şey mi?
Kapı açık. O kapı açıktı hep yani, kapısı yoktu. Neyse. Sonra arkadaşlar ben bir kalktım. Böyle halam yanımda salonda yatıyoruz. Kafayı bir kaldırdım.
Bak size gerçek diyorum. Adam dizlerinin üstünde simsiyah bir şey gibi hızlı koştu böyle.
Yani dizlerinin üstünde hırsız olsa koşamaz o kadar, öyle diyeyim. Bir anda hızlı koştu böyle, içeri doğru gitti. Sonra ben de kapıyı örtüyü çektim yattım ve bir şey daha anlatacağım. Ben bazı rüyaları, bazı korkunç rüyalar görüyorum. Aşırı korkunç ama.
Anlatma bence onları.
Yani o kapıyla anlatmıyorum. O kapıyla alakalı bir şeyler görüyorum. Yani bazı rüyalarda, korkunç rüyalarda üç kere dört kere gördüm yani, öyle diyeyim.
Benim rüyalarım da çok korkunç.
Hadi şimdi tek yatıyorsun sen, görüşürüz.
Ne?
Ne beraber mi?
Işığı aç.
Beraber mi yatacağız?
Tamam. Beraber yatak gel ayakta.
Oğlum bir abartma.
Gel ışığı aç beraber yatak.
<laughs> Oğlum abartma.
Hayır ışığı aç beraber yatak.
Saat iki otuz altı. Daha gece çok uzun Kuzey. Ben dedim ama bu videonun sonrası var. Daha video kapatmadan korkmaya başladık. Beğenirse eğer annem de oynar bu videoda Elif doğduktan sonra ikincisini çekeriz. Tırnak falan kesme yaparız.
Hem de yaparız hem.
Daha iyi şeyler yaparız, gizemli uygulama falan.
Kaparım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.